İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Saç ekiminde son gelişmeleri ve tıraşsız saç ekimi yöntemini Doktor Burak Tuncer'le konuşuyoruz.
Bir takım çevresel faktörler ve genetik yatkınlıktan dolayı zaman içerisinde saçlar incelip dökülebilir. Dökülen saçlara tekrardan kavuşmak, genç ve enerjik bir görüntü yakalamak için en etkin yöntemlerden bir tanesi saç ekimidir. Saç ekimi cerrahi bir işlemdir. Alanında tecrübeli doktorlar ve uzmanlar tarafından gerçekleştirilmelidir. Saç ekimi operasyonları 6-8 saat sürmektedir. Saç ekimi 3 tane ana aşamadan oluşur. Önce genetik olarak dökülmemeye kodlanmış antiandrojenik bölge dediğimiz ense bölgesinden donör alandan saç kökleri toplanır. Toplanan bu saç kökleri uygun şartlarda ve sıcaklıkta muhafaza edilir. Burada püf nokta toplanan saç köklerinin homojen bir şekilde toplanmasıdır. Bu sayede donör alanda herhangi bir iz veya boşluk belli olmaz.
Doktor Burak Tuncer, saç ekiminde doğal görünüm elde etmek için açılara, yönlere ve sıklığa dikkat edilmesi gerektiğini belirtiyor.
İkinci aşama olan kanal açma aşaması doğallığı belirleyen en önemli aşamalardan bir tanesidir. Karşıdan bakıldığı zaman en doğal görüntüyü yakalamak için açılarına, yönlerine ve sıklığına dikkat edilmelidir. Üçüncü aşamada ise uygun şartlarda ve uygun ortamda muhafaza edilen saç kökleri açılan bu kanallara, yuvalara ekilmektedir.
Saç ekimi yaptıracak kişilerin en büyük endişelerinden biri de saçlarının sıfıra vurulması. Peki saçları tıraşlamadan ekim yapmak mümkün mü?
Operasyonların daha konforlu geçmesi için sedasyon uygulaması, veriminin ve başarısının artması için kök hücre tedavisinin operasyonla beraber yapılması mümkündür. Aynı zamanda kişilerin kendini daha iyi hissetmesi için tıraşsız bir şekilde de operasyonlar gerçekleştirilebilir.
Peki sonuç ne zaman elde edilir?
Yeni ekilen saç telleri 3. aydan sonra çıkmaya başlar. 4. ayda ortalama olarak %10, 6. ayın sonunda %50, 1. yılın sonunda ise ekilen saçların yaklaşık olarak %100'ünü elde etmiş oluruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.